Son yıllarda özellikle saç dökülmesi, egzama, cilt lekeleri, sedef mantar gibi hastalıkla uğraşan vatandaşlar çareyi doğal yapım sabunlarda buldu. Yanımızda Sabuncu Baba lakabıyla ünlenen Hakan Çiçek Bey var. Efendim neler söyleyeceksiniz?
Evet efendim, Allah razı olsun.
İnsanlar e, te, ne kadar tercih ediyor sabunlarımızı?
Burada sabunlar şu anda daha şu anda biraz daha önde gidiyor. Sabun biraz milli olduğu için insanlar biraz daha sabuna yakın bakıyorlar. Biraz kimyasaldan uzak durup sadeye. Yani sabuna dönme, dönme biraz var.
Meyvelerden, bitkilerden, keçi sütünden ve özellikle eşek sütünden yapılan sabunlar saç dökülmesi, egzama, cilt lekeleri, sedef ve mantar gibi pek çok hastalığın tedavisinde kullanılıyor. İlaç kullanmaktan bıkan vatandaşın imdadına yetişiyor. Gaziantep'te yıllardır sabunculuk yapan ve vatandaşların sabunlara fazlasıyla ilgi gösterdiğini vurgulayan Sabuncu Baba Mehmet Hakan Çiçek, ürettikleri sabunların şampuanların tahtını sağladığını söyledi.
En çok satılan e, sabun zeytinyağı, menengiç, bıttım, defne, yani banyo üzerine, ama cilt sabunları da keçi sütü, pirinç, inci tozu, eşek sütü sabunu, salyangoz sabunu, yılan sabunu. Yani bunlar da cilt sabunları olarak, ama sabun en çok banyoda zeytinyağı tercih ediliyor ve bıttım. Özellikle Siirt'in bıttım sabunu çok tutuluyor. Avrupa'ya kadar ihraç oluyor yani. Evet.
Peki e, geri dönüşler nasıl hocam sabunlarınızdan dolayı?
Ya mükemmel ya, şu anda gençler bile sabuna çok ilgi gösteriyorlar. Sabunun e, zemininde zeytinyağı var. Zeytinyağı Allah'ın bir şifası, kurban olduğum Rabbim öyle bir şifa vermiş zeytinyağına. Yavaş yavaş halkımız sabuna dönüyor ya. Yani kimyasaldan usandı, ben biliyorum, e, kimyasaldan usandık diyorlar abi, artık sabuna dönelim. Bu kaşıntıyla vücudumuzda egzam oluyor, sedef oluyor, mantar oluyor diyorlar. Özellikle bu duş jellerinden dolayı. Yani sade sabun, zeytinyağı sabunu tercih ediyorlar. Ama bayanlar özellikle leke için keçi sütü, pirinç, inci tozu, çay ağacı. Bu doğum lekesi düşüyor bayanların yüzlerine doğumdan öncesi. Onun için keçi sütü sabunu gibi cilt sabunları alıyorlar. Bıttım sabunu saç köklerini güçlendirip e, saça dolgunluk kazandırıyor. E, özellikle biz bıttımın e, üç dört çeşidini yaptırdık. Bazısı saç derisi hastalıkları için, bazısı saç egzaması için, bazısı da aşırı saç dökülmesi için. Bunlar bıttım sabunun özelliği çok ama egzamaya, sedefe, mantara da çok iyi geldiği biliniyor. Ama cilt rahatsızlığında kullanılan bir sabun. Özellikle aşırı saç dökülmesinde gençlere tercih ediyoruz. Bayanlar bile bunu alıyor, Avrupa'ya götürüyor, götürenler var. Lütfen şampuan kullanmayın. Gelin milli olan sabunumuzu kullanın. Tüm sabunu veririz.
Tamam.